Girls with their nails done.
Acil para kazanmamız lazım.
Girls with their nails done.
Acil.
Herkese merhaba, herkese selamlar. Kahraman İlker kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Bitcoin ve kripto paralardaki düşüşler artık nereye kadar inecek, yükselişler başlıyor mu konusu ele alacağız. Ve bugünden itibaren bayram harçlığı olaraktan sürpriz kriptolar arkadaşlarımıza vermeye başladık. Bunları Telegram ve WhatsApp gruplarımızdaki arkadaşlarımıza veriyoruz. Sizler de bayram harçlığı yani kazanacak kriptoları istiyorsanız arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Onun dışında Instagram hesabımız olan Kahraman İlker YouTube Instagram hesabımızdan bizlere yazmanız yeterlidir. Sizleri Telegram gruplarımıza alaraktan bayram sürprizi yani bayram harçlığı ile ilgili çıkış yapacak kriptoları sizlere söyleyebiliriz. Sizler de bu konularda faydalanabilirsiniz. Bu videomuzda arkadaşlar Bitcoin'deki oynanan oyunları ve diğer kriptolardaki gelişmelerle ilgili sizlere bilgiler vermeye çalışacağım. Çok faydalı bilgiler olduğunu düşünüyorum. Bu videomu sonuna kadar izlerseniz hepiniz gerçekten kazanırsınız. Lütfen hazır lokmaya hazır o hazırlıklı olmayın, alışmayın. Her şeyi sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Fazla uzun bir video yapmayacağım. Bu videomu sonuna kadar izleyen insanlar gerçekten kazanacaklar arkadaşlar. Kanal, videomu başlamadan önce arkadaşlar kanalıma abone olup videomu beğenirseniz ve değerli yorumlarınızı yaparsanız çok seviniriz. Şimdi videoma geçelim hep beraber. Evet arkadaşlar, tekrardan Kahraman İlker kanalıma hoş geldiniz. Şimdi Bitcoin'de ve kriptolarda dönen oyunlara birer el atmaya çalışalım, değinmeye çalışalım. Neden kriptolar ve Bitcoin bu kadar düştü? Bunun amacı nedir? Düşmeler devam edecek mi? Sadece bu başlangıç mı arkadaşlar? Bunlara değinmeye çalışalım. Geçen Ramazan bayramında da insanların para ihtiyaçlarını olduğunu bilen bazı fırsatçılar ve yatırımcılar bu konuları fırsat biliyorlar arkadaşlar. Aynı bu Kurban Bayramı'nda da olduğu gibi insanların kurban kesmek için, tatil için ayırmış oldukları paraları kriptolarda değerlendirmek için girdikleri piyasada insanların ellerini vuraraktan insanları, gariban insanlar arkadaşlar, eze eze ellerinden yani fırsat için girdikleri bu kriptoları bin pişman etmek için uğraşıyorlar. Piyasadan yüklü miktarlarda paralar çıkarıyorlar ki yani kriptolarda, onun dışında CoinMarketCap'teki borsalar düşmesi için elinden gelen her şeyi yapıyorlar. İnsanlar da mecburi olaraktan zararına bozduruyorlar. Peki yükselmeler ne zaman olacak? Bu kötü oyuna nasıl birer dur diyebiliriz? Onlara değinmeye çalışalım. Yani Bitcoin biraz toparlanmaya başladı bugün. Demiş olduğum gibi dünkü videomda bir iki gün böyle sürebilir. Hatta bu cumartesi pazar günü de tehlikeli geçebilir. Dikkatli olmamızı, hızlı düşüşe hazırlıklı olmamız gerektiğini arkadaşlarımız iki üç video ve canlı yayında bunları söylemiştik. Umarım değerlendirmişlerdir. Bizler de piyasa düştükçe yani bu krizleri fırsata çevirmek için uğraşıyoruz ve alttan gitgide kriptoları toplamaya başladık. Şu an baktığımız zaman Ethereum bile iki bin doların altında, bu bile bir fırsat arkadaşlar. Bitcoin gün içerisinde otuz bir bin dolar, otuz bir bin beş yüz dolara kadar geldi. Yani otuz bir bin dolara, otuz bir bin üç yüz dolara aşağısına inseydi tehlikeli durumlar olabilirdi. Çok şükür sağlam bir temel olduğu için fazla inişe izin vermedi yatırımcılar. Tekrardan Bitcoin'i biraz da olsun hareketlendirmeye başladılar. Şu an Bitcoin otuz iki bin yedi yüz beş dolar civarında biraz düzeltme olarak da devam etmektedir. Coin Market Cap'e baktığımız zaman bir trilyon üç yüz kırk milyar dolar civarında paranın olduğunu görüyoruz. Yani bugün piyasa yüz yüz elli milyar dolar civarında birdenbire bir para girişi oldu. Gene ilk başta da seksen doksan bin milyar dolar civarında para girdi. Onun dışında da bir altmış milyon dolar daha para girerekten piyasayı biraz düzeltmeye ve hareketlendirmeye başladı. Peki arkadaşlar, grubumuza söz vermiş olduğumuz gibi yani bazı arkadaşlarımız Binance kullanıyor, bazıları Paribu kullanıyordu. Şimdi biz Binance'da olan arkadaşlara iki tane önemli kriptoları verdik. Bunların da yani günlük olarak yüzde yedi, yüzde sekiz gibi rahatlıkla kazanacağı kriptolar söylemiştik. Bunun başında arkadaşlar yani yazılışı alıcı, Alice'i almaları gerektiğini biz şey, Telegram gruplarımdan ve havuz ve WhatsApp grubumuzdan arkadaşlarımıza belirttik. Sizler de bunun gibi gelişmelerden haberdar olmak istiyorsanız ve günübirlik karlar, böyle bayram harçlığı gibi fırsatlar kazanmak istiyorsanız kanalımıza abone olmanız yeter. Videomuzun sonunda Telegram linkimizi de atıyoruz yorumları bölümünü en üst köşede. Ona tıklayaraktan Telegram gruplarımıza ücretsiz olarak girebilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar ikinci sizlere bayram harçlığı niteliğinde olan bir diğer kriptoyu daha söylemek istiyorum. Bu da maalesef Paribucular üzülecek ama bu da Binance'da yer alan W I N arkadaşlar. W I N ve Dent, bunlar gerçekten hızlı iniş ve hızlı çıkış yapan kriptolar arkadaşlar. Ne demiştik bugün? Alice demiştik. Alice de hızlı iniş ve çıkış yapıyor. İkinci kriptomuzu W I N olarak bildiriyoruz. Üçüncü kriptomuzu Dent olarak bildiriyoruz. Bunları bir söylediğimiz zaman alışlarınızı yapın. Kar verdiği zaman arkadaşlar yüzde altı, yüzde yedi, yüzde sekiz, yüzde onlara kadar günübirlik karları veriyor. Bu karları aldığınız zaman bize sormadan karınızı alın çıkın arkadaşlar. Bazı arkadaşlara çıkın dediğimiz zaman duymuyorlar. Sonradan zarara girdiklerini söylüyorlar. Çok tehlikeli arkadaşlar bu söylediğim üç tane kripto. İleri dönük de düşünebilirsiniz ama sakıncalı. Biz günübirlik alış ve satışlar yapıyoruz karlı şekilde. Dediğim gibi arkadaşlar Binance'da bulunan birincisi Alice, ikincisi W I N ve üçüncüsü Dent olarak söylüyoruz. Bunun dışında arkadaşlar B N B gerçekten Binance Coin de iyi ama şu an tehlikede, ona günübirlik alım satımlar yapmak için pek mantıklı görülmüyor arkadaşlar. Dediğim gibi bu üç tane kriptoyu değerlendirelim. Bugün arkadaşlarımıza Telegram grubunda veyahut da yarınki videomuzda Paribu'da bulunan arkadaşlara da iki tane güzel günübirlik, yani günlük yüzde beş ile yüzde on arasında kar edebilecek şekilde kriptolar söyleyeceğiz. Bundan sonra arkadaşlar bayrama kadar biz sizlere söz vermiştik. Bayram harçlığı sizlere çıkartacağız demiştik. Geçen Ramazan bayramında bir tane kripto söylemiştik. Ondan on üç saat içinde yüzde otuz beşlik bir kar aldık. İnşallah bu geleneğimizi yine devam ettireceğiz. Ve bu bayramda da artık bayram gelinceye kadar arkadaşlar, bayram arifesine kadar her gün video çekmeye çalışacağım ve bu her videomda sizlere bayram harçlığı niteliğinde günlük arkadaşlar sizlere kripto söyleyeceğim. O kriptoları aldığınız zaman günlük karlarınızı alaraktan satış yapabilirsiniz. Söyleyeceklerim hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikirlerimi sizlere sunuyorum arkadaşlar. Bunları lütfen değerlendirin. Şimdi arkadaşlar kriptolara yavaş yavaş bir değinmeye çalışalım. Onun dışında sizlere videomun sonuna doğru güzel birkaç tane daha sürprizlerim olacak arkadaşlar. Bitcoin'e baktığımız zaman biraz insanların moralini bozmuştu ama şu an biraz otuz iki bin yedi yüz dolar civarlarında işlem görüyor. Dominansa baktığımız zaman da yüzde kırk yedi nokta elli bir olarak görünüyor. Arkadaşlar sizlere şunları tekrar söyleyeyim. Eskisi gibi, bundan üç ay önceki gibi hızlı çıkışlar beklemeyiniz. Hızlı düşüş olabilir ama hızlı çıkışlar bekleyemeyeceksiniz arkadaşlar. Yani ne yapar Bitcoin? otuz altı bin, otuz yedi bin liralar gelebilir. En fazla şu an için kırk iki bin dolara kadar yolu görülebilir. Yani hızlı birdenbire çıkış beklemiyorsunuz arkadaşlar. Yatırımlarınızı temkinli yapınız. Alttan almaya çalışınız. Onun dışında arkadaşlar ileri dönük yatırımlara böyle çok hevesli olarak beklemeyiniz. Ama hızlı düşüşlere her zaman hazırlıklı olalım. Yani bugün de biraz tehlikeli demiştik. Bugün de atlattıktan sonra inşallah yani cuma günü ne kadar güzel olacağı yönünde beklentilerimiz var. Cumartesi pazara da demiştik. Bu haftayı temkinli bir şekilde güzel bir kayıpsız olarak, az bir şeyde karlı olarak atlatmayı düşünüyoruz. Dediğim üzere her videomda sizlere bayram harçlığı niteliğinde kriptolar söyleyeceğim. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber bunları lütfen değerlendirin. Ethereum'a baktığımız zaman da bin dokuz yüz yetmiş dokuz dolar civarında görünüyor. Yani inişler çıkışlar oluyor. Yani Ethereum'u bin dokuz yüz yirmilerden bin dokuz yüzlerden topladık. Biraz karlı olacak şekilde. Çünkü Ethereum iki binin altına düştüğü zaman alış yapılacak bir seviyededir. İleri zamanlarda bu seviyeleri biraz bulmamız zorlaşacaktır arkadaşlar. İnsanları gerçekten, yani bu kripto borsası oyunlar oynanıyor. İnsanların psikolojislerini bitiriyorlar. Ama biz ne yapıyoruz? Sabırlı oluyoruz arkadaşlar. Her zaman söylüyorum, sabırlı olacağız. Telaş yapmayacağız. Korkmayacağız. Ve genelde borçtan, krediden bu işlere girmeyeceğimizi söylemiştik. Her zaman elimizde yüzde elliye yakın nakit bulundurduğumuz zaman Kriptolar düştüğü takdirde bile alttan alma şansımız olur. Biz zaten gruplara, yani Telegram grubumuza fiyatların düşeceği yönde bilgileri veriyoruz. Onların satıp satmaması sizleri ilgilendiren bir konudur. Dünyanın en güçlü silahı beynimizi kullanmaktan çekinmeyelim arkadaşlar. Onun dışında piyasa bugün kıpkırmızıydı. Biraz yeşillikler başlamaya başladı. İnşallah bu hafta da tehlikesiyle atlattıktan sonra herhangi bir sıkıntı kalmıyor. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldim. Dediğim gibi arkadaşlar, lütfen kanalımı beğenin. Abone olmayı unutmayın. Çevrenizdeki insanlara kanalımızı tavsiye edin. Tamamıyla ücretsiz arkadaşlar. Bunları, bilgileri sizlerden paylaşmaya çalışıyoruz. Telegram grubuma girmek istiyorsanız Instagram hesabımıza yazmanız yeterlidir. Instagram hesabımızın adı Kahraman İlker YouTube. Instagram hesabını yazdığınız zaman orada görürsünüz. Videomun sonunda yorumlar bölümünde en üst köşeye sabitleyeceğim olan yorumlarımda orada Telegram grubumun linkini atacağım. Oraya tıklayaraktan ücretsiz olarak Telegram grubuma da girebilirsiniz. Instagram hesabımdan da yazabilirsiniz. Sizlere ta, yani tamamen ücretsiz olarak her şekilde yardımcı olmaya çalışırım. Onun dışında söyleyeceklerim bunlardan ibarettir. Bugün üç tane kripto söyledik. Yarın veyahut da Telegram grubumuzda bugün arkadaşlar, yarın da Paribu ile ilgili iki tane kriptolar söyleyeceğiz. Günübirlik videolar çekmeye çalışacağız. Her videomuzda iki tane sizlere bayram harçlığında güzel karlar getirecek kriptolar vermeye çalışacağız arkadaşlar. Sizlerin değerli zamanınızı aldım. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğenileriniz için de teşekkür ederim. Değerli yorumlarınız için de çok çok sağ olun. Yeni bir videomda tekrardan görüşmek üzere. Allah her şeyi kalbinize ve gönlünüze göre versin. Sağlıcakla kalın. Bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek üzere.
Their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done.